Rusya-Ukrayna savaşı birinci yılını tamamlamak üzere. Savaşta yıkımın en çok yaşandığı yerlerden biri Kiev'e otuz kilometre uzaklıktaki Hostomel köyü. Rus füzelerinin ardında enkaz bıraktığı bölgeyi T R T Haber görüntüledi.
Hostomel köyünde bulunan bir binanın içerisindeyim. Buraya Rus füzeleri isabet etti ve binanın neredeyse tamamı yok oldu ve bulunduğumuz noktada çok sayıda kişi hayatını kaybetti.
Su ve elektrik sıkıntısının yaşandığı köyde geride kalan Ukraynalılardan bazıları yaşamını konteynerlerde sürdürüyor.
Здесь еще жена его живет.
Eskiden burada çok arkadaşım vardı, yakınlarım. Şimdi onlar yok. Hepsi çok uzakta. Neredeler mi? Tüm sevdiklerim mezarlıkta.
Savaştan etkilenen ailelerden biri de Andrei ailesi. Aile savaşın başladığı günlerde yaşadıkları evin bodrum katını sığınağa çevirdi.
Hostomel köyünde bulunan sığınaklardan birindeyiz. Burada insanlar Rus füzelerinden korunmak için kilerlerini sığınağa çevirdi ve bu noktada on gün boyunca yaşamını sürdürmeye çalıştı.
Ми з собою нічого не взяли. Все, що ми взяли, це наших дітей, документи і все.
yirmi dört Şubat'ta savaş başladığında biz evdeydik. Etrafta helikopterleri gördük.
Коли ми їхали дорогою, ми бачили розбиті машини, зруйнована заправка.
Baktık ki bizi bombalıyorlar, çok korktuk. Çünkü iki küçük çocuğumuz var.
Було дуже страшно, ми не знали, що буде далі, що, що зараз буде, що зараз буде в цю хвилину навіть.
Onları alıp bodrum katına indik ve ilk günlerimizi orada saklanıp geçirdik. Sonrasında buradan uzaklaştık.
Коли ми приїхали вже в більш спокійне місце,